Görmezden geliyoruz, ne ayıplıyoruz bu fanteziyi, ne suçluluk duygusunu aşılıyoruz çocuğa, ne de bunu pekiştiriyoruz.
Ha,
Evet ben seninle evleneceğim, sen annenle evleneceksin falan gibi. Bunları pekiştirmeden gerçeği söylüyoruz.
kesinlikle. Çünkü gerçek ne orada?
Gerçek o. Evet.
Çocuk sevdiğini söylemek istiyor. Orada bir fantezi var.
Evet.
Orada yatıştırmak önemli çocuğu. Bu şekilde yatıştırılabilir. Sen benim kızımsın.
Hı hı.
Ben annenle evliyim. Bana beni sevdiğini söylemek istiyorsun. İlerleyen zamanlarda sen de birine aşık olacaksın ve onunla evleneceksin gibi bir şey pekala söylenebilir.
Hı hı. Hı hı. Peki başka senin e, aklında var mı? Böyle hani çok prototip sorular ve <laughs> muhakkak.
Dolu. Yani şöyle mesela yeri gelmişken altı çizilmesi gereken önemli birkaç nokta daha var cinsellikle ilgili. Örneğin daha ileriki yaşlarda hani anneler çocuklarına ya da teyzeler fark etmiyor. Menstruasyon dönemi dediğimiz yani adet dönemiyle ilgili çok korkutucu bilgiler verebiliyorlar.
Evet. Evet.
Of çok kanıyor, inanılmaz canın acıyor gibi. Ve bunlardan kaçınmak gerekiyor. Hiçbir şey olduğundan fazla göstermemek lazım. Yani abartmamak gerekiyor. Bunlar yanlış inanış. Çocuk da gerçekten böyle bir şey bekliyor. Ya da e, ilk geceyle ilgili mesela himen e, dediğimiz işte biliyor musun senin işte teyzen e, ilk gece bir kanamış bir ay kanamış gibi böyle bir şey yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Böyle bir şey yok ve insanların aklında da hani e, bunlar oluşuyor.
Yanlış ve şehir efsaneleri kalıpları oluşuyor.
Tabii tabii birçok şehir efsanemiz var. Kalıp oluşuyor. Hani canım çok acıyacak diyor. Sonra hani e, sıkıntı yaşıyor kişi hani e, yetişkin olduğunda kendi cinselliğiyle ilgili.
Tabii, evet. Hı hı. Ve bir sürü cinsel, e, psikolojik sorunlar, eğer fizyolojik değilse psikolojik sorunların temelleri zaten o yaşlarda verilen yanlış bilgilerle, şehir efsanesi kıvamındaki bilgilerle.
Evet. Çok önemli rol oynuyor. Evet, yani cinsellik suç kirli mesajının verilmemesi çok önemli.
Tabii.
Ee, bir yandan toplumsal cinsiyet rol yani roller de çok mühim.
Tabii.
Ee, yanlış inanışlarla çocuğa baskı yapılıyor yani hani. Ee, örneğin işte az önce söylediğimiz gibi pipini göster bakalım. Hani çocuk orada bu performans kaygısı da yaratmaz mı ileride yani hani pipimi ben herkese gösteriyorum gibi ya da kız çocuğa bacağını kapat.
Tabii. Evet.
Kızlar işte öyle oturur vesaire. Yani ee, bir kapatıyor, bir kapatıyor.
Hı hı, hı. Dolayısıyla yaş ilerleyince ve çocuk e, ergen olunca ve cinselliğini yaşamak isteyince, yetişkin olunca cinselliğini yaşamak isteyince bunun bir suç olduğunu ve dolayısıyla vajinismusundan erken boşalmasına, e, erekte olamama probleminden, e, hypoaktif, Türkçesi öyle değil mi?
Evet. Hı hı.
Hypoaktif, e, cinsel arzuya kadar bir sürü cinsel problem yanlış inançlardan dolayı.
Yanlış inanışlarımız çok belirliyor birçok şeyi.
Evet.
Yani e, diyelim ki hani vajinismus, erken boşalma, bunlara yol açması da hani kendiniz cinselliği suç olarak algılayabiliyorsunuz ya da günah kirli olarak algılayabiliyorsunuz. Arzu ettiğiniz gibi yaşayamıyorsunuz, özgürleşemiyorsunuz.
Yaşayamıyorsunuz. Evet. Evet.
Bunu bir görev gibi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Görev gibi yapmak kimin ne işine yarar?
Hiçbir zaman evet.
Hatta halbuki bundan hani hazır olması lazım. O noktada hani e, Yani bu gibi mesajlar çok sık veriliyor gerçekten. Ve kendi e, cinsel hayatlarına anne babalar çok fazla hani e, örnek veriyorlar. Çocuğu bunun içine çekiyorlar. Sınırlar belirlenmeli. Yani bu çocuğun işi değil.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani derdimiz varsa biz bunu yetişkin kendi, kendimiz ya da başka bir uzmanla vesaireyle e, çözebiliriz.
Hı hı.
Bunlardan uzak tutulmalı çocuk.
Hı hı. Başka var mı aklına gelen, aklında olan? Eklemek istediğim bu konularda?
Ne eklemek istediğim küçük ipuçları eklemek istediğim, evet yani e, çocuk soru sorduğunda, öğrenmek istediğinde hevesini kırmamak mühim.
Küçük ipuçları.
E, bir cevap vermek gerekiyor.
Ki bize gelsin yani bir dahaki başka bir sorusunda yine bize gelsin.
Elbette, elbette.
Gidip bir akranına ya da
Suçlayıcı biriyle kim konuşmak ister ki?
kimse, evet.
Yargılayan ya da reddedil, yani bir insan reddedildiğini bildiği yerde hani o kişiyle konuşmakta zorlanır.
Evet.
Bu herkes için geçerli, çocuk için de geçerli. Dolayısıyla hani e, kendi cinselliğimiz mühim, çocuğa düzgün mesajlar vermemiz gerekiyor, korkutmamak gerekiyor, bize soru sorabilmesini sağlamak gerekiyor.
Tabii.
Soru sorduğunda, evet, soru sorduğu zaman yani hani her şekilde çocuğ, çocuğun ihtiyacı olan şey sevgidir.
Güvende hissetmesini sağlamak gerekiyor.
Her koşulda e, anne babasının onun yanında olduğunu bilmektir.
Hı hı.
E, bunlar en temeli.
Hı hı, hı hı. Peki bir ara daha verelim.
Hı hı.
Jeffrey Young'ın Hayatı Yeniden Keşfedin kitabına.
Haydi bakalım. Tamam.
Bakalım ee, ihtiyaçlar karşılanmadığında nasıl, hangi şemalar gelişiyormuş bu kitaptan öğrenebilirsiniz. Reklamı izleyelim, daha sonra ee, eşcinsellik hakkında konuşacağız.
Hı hı. Evet.
Hayatı yeniden keşfedin. Kitapları yüz binlerce satan, pek çok dile çevrilen Doktor Jeffrey Young ve Janet Klosko'nun büyük ilgi gören kitabı Hayatı Yeniden Keşfedin, Psikonet Yayınları tarafından uzman isimlerce Türkçe'ye kazandırıldı. Aşırı vicdan ve hayır diyememek yüzünden kendi ihtiyaçlarınıza sıra gelmiyor mu? Sağlığınızı kaybetmek, aklınızı kaçırmak, parasız kalmak, uçağa binmek gibi korkular yaşama sevincinizi yok mu ediyor? En yakın hissettiğiniz kişilerin bile sizi umursamadığını ya da yeterince anlamadığını mı düşünüyorsunuz? Başınıza korkunç bir şey geleceğinden, basit bir boğaz ağrısının bile ciddi bir hastalığın belirtisi olabileceğinden mi korkuyorsunuz? Bir türlü tatmin etmeyen ilişkiler, evhamlarla dolu bir hayat, nedensiz yere kendini diğerlerinden aşağı hissetmek. Bütün bunlar fark etmeden kabul ettiğimiz inanışlarımızı değiştirerek çözülebiliyor. Hayatı yeniden keşfedin, mutluluğa ulaşmanızı engelleyen girdaplardan nasıl kurtulabileceğinizi gösteriyor. Kitap, ilaçların yardımı ve uzun süren geleneksel terapiler olmadan şemalarınızı testler aracılığıyla fark edip bilişsel terapinin devrim niteliğindeki ilkeleriyle değiştirmenize yardımcı oluyor. Kendinizi sınayın, testleri yapın, kendinizi tanıyın.
Young ve Klosko hem ilişkilerde hem de iş hayatında anlamlı değişiklikler yapabilmemiz için gerekli yolları basit bir dille okuyucunun kendi kendine yapabileceği testlerle ortaya koyuyor. Hayatı Yeniden Keşfedin, Psikonet Yayınları tarafından yayınlandı. Hayatı Yeniden Keşfedin, seçkin kitapçılarda satışta. Kitaba w w w nokta psikonet nokta com adresinden de ulaşmak mümkün.
Zannedersem bu sağlıksız inanışların en temellerinden bir tanesinde e, nasıl ki mastürbasyona yönelik bazı tabular var, sekse ilgili e, tabular var. Eşcinsellik de bunlardan bir tanesi.
Maalesef.
Özellikle eşcinselliğin hastalık olduğuna dair bir inanış ki bu inanış da bizim e, tedavide kullandığımız D S M kitabında zannedersem bin dokuz yüz seksenlere kadar hastalık olarak gerçekten e, görülüyordu.
Sorun çıkarıldı.
Ama bunun artık hastalık olmadığı, dolayısıyla tedavisinin de olmadığı ve bunun değiştirilemez bir şey olduğu artık aşikar ve bunun vurgulanması e, gerektiğini inanıyorum ve sözü sana bırakıyorum bu konuda.
Ee, evet, eşcinsellik bir hastalık değildir.
Hı hı.
Ee, hastalık olmayan bir şey tedavi edilemez. Dolayısıyla tedavisi yoktur. Ama bu konuya değinmeden önce birkaç kavramdan bahsetmek istiyorum ben. Örneğin biyolojik cinsiyet. Biyolojik cinsiyet bir kişinin kadın ya da erkek olmasıdır.
Evet.
Ee, cinsiyet kimliği denen şey kişinin kendisini kadın ya da erkek hissetmesidir.
Hissetmesidir.
Cinsel yönelim ise kişinin hangi cinsiyete ilgi duyduğuyla ilgilidir.
Ve cinsel tercih denmemesi lazım esasında, değil mi?
Yönelim, tercih yok.
Evet, çünkü tercih değil bu.
Ben tercih ediyorum, bundan sonra şunu yapacağım, şu kişi, yani şu, bu tercih değildir kesinlikle.
Evet, gibi bir şey değil. Hı hı. Cinsel yönelim.
Dolayısıyla biyolojik cinsiyet, cinsiyet kimliği ve cinsel yönelim e, doğuştan gelir, tercih değildir ve değiştirilemez. Bunun altını çizmek gerekiyor.
Evet.
E, eşcinsellik ise hani bu e, çekimin kişinin kendi cinsiyetinden kişilere yönelik olmasıdır. İşte benzer ilgi ve çekim karşı cinsi olursa heteroseksüel deriz. Her iki cinse birden olursa biseksüellik deriz. E, kişi kendi bedensel cinsiyetine göre, e, yani kendi e, kendi bedensel cinsiyetine göre karşı cinste algılıyorsa trans deriz.
Hı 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 hı.
Şimdi e, altını çizmekte fayda var bunların. Bunlar değiştirilemez şeyler. Eşcinsellik bir hastalık değildir. Tercih de değildir. Eşcinsellikle ilgili e, evet çok fazla hani e, şey söylendi. Bir birçok araştırma yapıldı ve hala bu araştırmalar sonucunda ne yani e, ne yani cinsel yönelimin, eşcinselliğin cinsel yönelimin, heteroseksüel, eşcinsel fark etmez, neyden kaynaklandığı bilinmemekte ama neden kaynaklanmadığını biliyoruz.
Hı hı.
E, geçmiş travma öyküsü, e, cinsel travma öyküsü, işte beyin yapısı ve işlevleri, hormonal bozukluklar, e, aile yapısı, ebeveynin özellikleri, bir çocuğun, erkek çocuğun örneğin sürekli e, kadınlarla bir arada olmuş olması vesaireyle açıklanamayacağı gösterilmiştir.
Hı hı hı.
Bu noktada altını çizmek gereken bazı noktalar var. Ee, anne babanın tutumu çocuğun e, eşcinsel ya da heteroseksüel olmasını belirlemez. Bu mühim.
Evet.
E, çünkü tercih değildir, bu bir yönelimdir, değiştirilemiyor. Ee, anne babanın e, tutumu çocuğun cinsel yönelimini değiştirmez. Bu yüzden çocuğa baskı yapmaya gerek yok. Bu çocuk için bir eziyettir ve kimliğe saldırıdır.
Evet, kesinlikle. Hı hı. Hı hı. Bazı e, rehabilitasyon merkezleri var. Sadece homoseksüel cinsel e, yönelimi olan insanları götürüp oraya bırakıp heteroseksüel olması için ve gerçekten korkunç insan haklarına karşı insan haklarının ihlal edildiği ortamlar var.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, feminen davranışlarında bulunan mesela e, eşcinsel e, erkeklere e, şiddet kullanarak daha erkeksi davranışlar, toplumun erkek diye belirlediği davranışlar içerisine sokmaya yönelik rehabilitasyon merkezleri var.
Hı hı. Hı hı. Çok fena. Çok fena yani bunlar <laughs> yani hani bu tedavisi olmayan bir şeyle ilgili insanlar hani tedavi yöntemi icat edilmemeli.
Evet.
Çünkü hastalık olmayan bir şeyden bahsediyoruz.
Hı hı.
Dediğin doğru, cinsiyet davranışlarıyla cinsel yönelim aynı şey değildir.
Evet.
Mesela bir erkek çocuğu gelir annesine yardım etmek istiyordur. Anne der ki işte ya bu çocuk bana bu arada çok yardım ediyor, ev işleri falan, neden acaba? Yani neden olacak? Yardım etmek istiyor. Hatta bırakın size etsin, ileride partnerine de etsin.
Hı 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 hı.
Yani hani e, bu bunlar hiçbir anlama gelmiyor. Şey gibi hani erkek çocuk topla oynar, kız çocuk bebekle oynar. Erkek çocuk bebekle oynarsa hani bazen aileler hani bu durumdan endişe ediyor. Endişe edilecek bir şey yok. O da oyuncak, o da oyuncak ve oyuncaklar çocuklar içindir. E, bunlar hiçbir anlama gelmez. Çocuğa boş yere baskı yapılmış olunur.
Baskı uygulaması. Evet.
İşken, yani eziyet etmenin gerçekten bir anlamı yok. E, bir yandan hani bu şeyle de bazen karşılaşıyoruz maalesef. E, işte benim e, çocuğumun arkadaşı eşcinsel, onunla beraber oynamasını istemiyorum ya da vakit geçirmesini.
Bulaşıcılık.
Bulaşıcı sanki, bulaşıcı değildir.
Evet.
Ee, yani rahat bırakmak lazım çocuğu. Arkadaşıyla olan ilişkisini istediği gibi yaşasın. Yani yönelim değiştirilemeyecek bir şeydir. Bulaşıcı değildir. Ve e, mesela hani efemine davranabilir bir insan, bir erkek örneğin. Bu herhangi bir anlama gelmez. Şu önemli. Eşcinsellik kişinin beyanatıyla ilgilidir. Bir efemine davranıyor olabilir. Onunla ilgili e, yorum yapmak haddimizi aşmak olur.
Evet.
Yani kişi gelip kendisi ancak söylerse ben eşcinselim, gayim, lezbiyenim, biseksüelim, trans hissediyorum kendimi vesaire gibi. Ancak o zaman yani onun dışında bu gördüğümüz şeylerle herhangi bir şey e, çıkarmak gerçekten çok yanlış ve e, sık yapılan bir şey.
Hı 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 hı. Aynı şekilde transseksüellik de çok e, yanlış bilinen bir kavram olduğu dikkatimi çekiyor. Kendi akranlarımın arasında bile, yani transseksüelliği e, benim cinsellik hocam çok iyi açıklamıştı. Kendi bedenine yanlış bedende olduğunu hissetmek.
Hı hı,
Yani erkeksen kadın olduğunu, ama bu illa erkeksen kadın olduğunu ve dolayısıyla erkeklerden hoşlanacaksın anlamına, e, yani transseksüellikle eşcinselliği bir e, gören hala bir e, bir grup insan mevcut.
hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı. Yani ayırmak gerekir.
Hı hı.
Evet. E, trans bireyler e, yani biyolojik cinsiyetlerinin e, aksi yönünde hani kendini hisseder ve hissedebilir.
Hı hı.
Yani hani bu şekilde hani kategorize etmek, e, kimseyi bir kategorizasyona sokmak hiç doğru değil ve gerçekten hani oldukça yanlış.
Hı hı. Evet.
Herkese özgür bırakmak gerekiyor. Cinsel yönelim cinsel yönelimdir. Herkesin kendi cinselliğini istediği gibi yaşama hakkı vardır.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, bu noktada çocuklarla ilgili de hani çocuğun ihtiyacı olan şey bebeğin sevgisinden yoksun kalmamak ve her koşulda e, kabullenilmektir. Yani yapılabilecek tek şey var.
Her koşulda kabul edilmeli.
Evet, yani hani siz sevginizi esirgemeyin, çocuğunuzu kabullenin, bu kadar. Ve bu konuyla ilgili lütfen e, eğer e, hani insanların kafasına takılan sorular varsa bunu gerçekten e, bir uzmanla görüşmesi, tedavi ediyorum demeyen bir uzmanla görüşmesi oldukça mühim.
Bir uzmanla. Hı hı. Evet, ya da bunu e, yanlış görmeyen, hastalık olduğunu düşünmeyen, belki aile terapisi.
Evet. Evet, yani bunlar daha örseleyici oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, zaten yanlıştı dediğimiz gibi, yani hani hastalık olmayan bir şey tedavi edilemez.
Evet. Aynen öyle. Bir sorumuz var e, Gülşen.
Evet,
Çocukların karşı cinslerine karşı saldırgan tutumları neden kaynaklanır? Mesela saçını çekmek gibi demiş bir tane izleyicimiz.
evet. Yani kaç yaşında olduğu mühim tabii.
Ne diyorsun?
Bilmem ama ilk aklıma hani acaba dikkatini mi çekmek istiyor gibi bir şey geldi.
Hı hı, hı hı,
Çocuk acaba karşıt cins ebeveynine hani tepkisini gösteremiyor, hani e, bunu arkadaşlarının üzerinden mi yaşıyor? Hani bu- bunlar olabilir nedeni.
hı hı. Masum bir ilgi gösterme yöntemi, yolu yöntemi olabilir.
Olabilir tabii. Ya da hani orada bir agresyon, öfke varsa da hani bu nedendir acaba? Hani çocuğun evde davranışları nasıl? Ya da örnek veriyorum, hani detayını bilmediğim için birçok nedeni olabilir. Atıyorum kardeş gelmiştir eve, işte erkektir, e, çocuk kardeşine gösteremiyordur, dışarıda arkadaşlarına gösteriyordur. Yani bu- bu- birçok nedeni olabilir.
Hı hı, hı hı, hı hı, hı hı.
İlk aklıma gelenler bunlar oldu tabii.
Peki ben e, bir soru sormak istiyorum. Okullarda verilen cinsellik eğitimleri hakkında ne düşünüyorsun? Sence e, çok alay konusu olduğunu hatırlıyorum ben. Kendim ortaokuldayken zannedersem geldiği zaman ve e, orada insanların bununla alay etmesi de bir sürü yanlış inançın bence e, kökenlerini, o tohumlarını atıyor gibi. Sen ne düşünüyorsun? Yapılması gereken bir şey mi?
Çocukların evlerinde, evde konuşulmuyor ki cinsellik. Yani konuşulmuyor ki derken tabii ki alenen ailelerin cinsellikten bahsetmesini söylemiyorum.
Cinsellik, doğru.
Ama mesela ne bileyim birbirini öpen iki insan olduğunda zap hemen kanal değiştirilir örneğin. Dolayısıyla böyle bir şey okulda çocuğun karşısına geldiğinde zaten hani daha ergenlik döneminden bahsediyorsak ortaokul utanıyor olabilirler vesaire.
Tabii, tabii.
Ancak tabii ki bunların konuşulması gereken cinsel eğitim ülkemizde çok eksik. Verilmeli yani sırf çocuklarda değil ebeveynlerde de öyle. O çocuklar ergenler de geleceğin yetişkinleri olacaklar.
Evet.
Ee, yani cinsellik bir haktır. İnsan istediği gibi özgür şekilde yaşamalıdır ve elbette hani bu e, konuşulmalıdır. E, çocuklar bunun e, ne nedir, ne değildir, yanlış inanışlar neden, nelerdir. E, bunları öğrenerek yetişkinliğe adım atmaları e, yeri geldiğinde tabii ki yani, yani ilk çocukluk zamanlarından bahsetmiyoruz ama hani ergenlik zamanlarında daha iyi oluyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı, hı hı.
Aksi takdirde çocuklar örneğin pornoyu açıyorlar, porno izliyorlar, cinselliği oradan e, öğreniyorlar ve yanlış öğreniyorlar.
Çünkü bir şekilde o sorular, o sorular yanıtlanmalı.
Yani sorular yanıtlanmalı. Yani hani bunu eğitim eğiticiler evet bu konuda çocuklarını eğitebilirler. E, pardon yani eğitmenler bu, bu konuda çocukları eğitebilirler.
Çocukların eğitimi.
Yani bu konuyla ilgili e, okullarda verilmesi gerekir elbette.
Evet, evet. Hı hı, hı hı, hı hı.
Yoksa yanlış yerlerden öğreniyor çocuklar. Yanlış bilgiler ediniyor çocuklar.
Şehir efsanelerini gerçek algılıyorlar çocuklar. Kendi akranlarıyla konuşabiliyorlar bunu.
Evet, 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 evet.
Dolayısıyla tekrar tekrar vurguluyoruz ki evin içerisinde, aile ortamında sağlıklı, güvenli, cinselliğin e, kötü, suç, e, günah, e, pis bir şey olmadığı e, mesajının verildiği ortamlara çocukların çok ihtiyacı var. Gelecekte daha sağlıklı ilişkiler kurabilmeleri için diyebilir miyiz?
Evet, aynen öyle.
Peki, eklemek istediğin bir şey var mı Gülşen?
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık, çok mersi.
Çok mersi. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Ee, iki hafta sonra İyi Hissetmek T V'de görüşmek üzere. Haftaya da Sınır Devriyesi'nde. Bu akşam bizden bu kadar. Hoşça kalın.